Arkadaşlar merhaba. Bugün ölçme hataları hakkında bilgi vereceğim. İlk maddemiz arkadaşlar, ölçü aletimizin yere düşürülmesi sonucunda ölçü aletinin çenelerinin bozulması veya aşınması, ömrünü yitirmesi, bundan kaynaklı ölçmede hatalar olabilir. Ölçü aletinin e, belirli aralıklarda kalibre edilmesi, bakımının yapılması veya artık e, ömrü bittiyse kullanılmaması gerekir. İkinci maddemiz arkadaşlar, ortamın yeterli ışıklandırılması. Ölçme işlemi esnasında eğer e, ışık yetersizse ölçmede hatalar olabiliyor. Bundan dolayı ölçme yapacağınız e, bölgenin gerekli ışıklandırılması, yeterli ışıklandırılması gerekiyor. Arkadaşlar üçüncü maddemiz ise doğru konum. Ben ölçme işlemi yaparken bakın burada bir iş parçam var. Ben bu iş parçamı ölçüyorum. Bu şekil ölçüm olmaz. Ben ölçme işlemi esnasında tam ölçü aletinin karşısına geçerek ölçme işlemi yapmam gerekiyor. Doğru ölçüm arkadaşlar bu şekildir. Yani tam ölçü aletinin karşısından ölçeceğimiz kısmı kontrol etmemiz gerekiyor. Aksi takdirde ben bu şekilde ölçüme bakarsam ölçme hatalı olur. Diğer bir maddemiz arkadaşlar, e, amacına uygun olan ölçü aletiyle ölçüm yapmamız gerekiyor. Örnek olarak söylüyorum. Bir iş parçam var ve bana bir iş parçası resmi geldi. Tornalayacağım iş parçasının veya frezeleyeceğim iş parçasının on virgül elli iki milimetre kalınlığında veya çapında olması istendi. Benim elimde şu an iki tane kumpas var arkadaşlar. Bu iki kumpasta bu iş parçasını ölçer. Ancak her, her iki kumpasın arkadaşlar hassasiyeti farklıdır. Bakın bu bir bölü yirmilik kumpas. Eğer ki ben bu ölçü aletiyle bu iş parçasını ölçersem on virgül elli veya on virgül elli beşlik bir ölçüm alırım. Çünkü bu kumpasın hassasiyeti beşer beşer bir bölü yirmi olduğu için arkadaşlar sıfır beş, özür diliyorum, sıfır beş sıfır beş derler. Yani on virgül sıfır beş, on virgül on, on virgül on beş, on virgül yirmi bu şekilde ölçü alırım. Eğer ki ben bu iş parçasını bu kumpasla ölçersem ölçümüm hatalı olur. Çünkü benden on virgül elli ikilik bir ölçü isteniyor. Bu kumpasla ölçersem arkadaşlar bu kumpasın hassasiyeti bir bölü elli. Evet, bir bölü ellilik kumpas arkadaşlar. Ee, bu kumpasla ölçersem doğru bir ölçüm alırım. Çünkü bu kumpasın e, ölçüm aralığı on virgül sıfır sekiz, on virgül on, on virgül on iki, on virgül on dört, sıfır virgül iki milimetre aralığında ilerliyor. Bundan dolayı biz ölçeceğimiz iş parçasını verilen ölçüye göre kumpas seçerek, yani verilen ölçüye göre ona göre bir hassasiyette kumpas seçerek ölçüm almalıyız. Aksi takdirde ölçümümüz hatalı olur. Son maddemiz arkadaşlar, ölçme işlemi esnasında ben ölçü aletine çok fazla baskı yapmamam gerekiyor. Bakın şu an ölçtüğüm zaman son gücümle buraya dayanarak ölçüm yapmamam gerekiyor. Çok hassas bir şekilde, yani yaklaşık e, kitaplarda iki yüz gramlık bir kuvvet uygulayarak ölçüm yapılması gerektiği belirtiliyor. Çok hassas bir şekilde arkadaşlar, çok bastırmadan ölçümümüzü yapmamız gerekiyor. Aksi takdirde arkadaşlar ölçümümüz hatalı olabilir. Ölçmeden kaynaklı hatalar da bu şekilde arkadaşlar.